Merhaba arkadaşlar. Ee, benim adım İbrahim Terzioğlu. Ziraat mühendisiyim ve otuz yıldır da çay üreticisiyim. Çayın toplanması, gübrelenmesi, hasat edilmesi konusunda e, size yılların verdiği tecrübeyle edindiğim bilgileri sunacağım. Bunun için e, bundan sonra çekeceğim videoları takip etmeyi unutmayın. Size e, dünyada çay toplanma şekilleri, e, çayın nasıl toplandığı, nasıl üretildiği, nasıl e, çaya dönüştürüldüğü konusunda bilgiler aktaracağım.
Selamun aleyküm. Nasılsın?
Çayın dünyada üretimini yapan yaklaşık e, yedi sekiz ülke vardır. E, bu ülkelerin büyük üreticilerdir. Bu en başta Çin gelir, Japonya, Hindistan, Rusya ve bizim ülkemizde dünyada pek yeri olmasa da çay üreticilerinden sayılmaktadır. Dünyadaki çay üreticilerine baktığımız zaman ağırlıkla yeşil çay üretimi daha çoğunluktadır. Ama bizim ülkemizde siyah çay üretilmektedir. Yeşil çay üretimi henüz yapılmamaktadır. Ama çok nadiren el yapımı yeşil çay üreten küçük işletmeler bulunmaktadır. Tabii çay konusunda bu ileri gelişmiş teknolojilere sahip ülkeler çayın e, dikiminden, hasatından işletmesine kadar profesyonel bir şekilde makineler kullanmaktadırlar. Tabii bu da çayın kalitesini arttırdığı için dünya çay pazarının ellerinde bulunmaktadırlar. Tabii dünyadaki bu kaliteli çay üretiminden sonra Türkiye'deki çay üretimine baktığımız zaman bilinçli bir üretici olmasına rağmen arazilerin daha eğimli olmasından dolayı kaliteli çay üretimi e, mekanik sistemle yapılmamaktadır. Bu konuda daha sonraki videolarda size bilgiler aktaracağım. Takipte kalın.